DJI'nin yeni minnak kamerası DJI Nano'nun en beğendiğim 7 özelliği. Toplamda 52 gram olan bu aletle istediğim yarışa, koşuya ya da bisiklete çok rahat girebiliyorum. Antrenmanlarda sürekli yanımda taşıyabiliyorum ve her yerde çok rahat bir şekilde çıkarıp vlog çekebiliyorum. 1/1.3 sensörü sayesinde düşük ışıkta da çok güzel kayıt alabiliyorum. Ayrıca 4K'da 60 FPS çekim yapıyor. Aynı zamanda 10 bit D-Log çekiyor. Dahili 128 GB hafızası sayesinde hiçbir şekilde SD karta ihtiyaç duymuyorum. Bu ufaklığın bataryası da harika. Tek başına 4K 85 dakika çekim yapabiliyor. Eğer bununla da beraber olursa bu sefer 200 dakikalara kadar çıkabiliyor. En son ben bununla Çeşme Gran Fondo'da tam 4 saat yarıştım ve yarış bittiği zaman %17 pilim vardı. Bunun en güzel özelliği tuşa bastığınız zaman kayda giriyor, bastığınız zaman komple kapanıyor. Böylelikle pil ömrü daha uzun gidiyor. Ayrıca bu ufacık aletten 35 megapiksel fotoğraf da çekebiliyorum. Şu tuşu custom olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ben buna bir kere bastığım zaman video çekiyor, iki kere böyle bastığım zaman da fotoğraf çekiyor. Ve en güzel özelliklerinden biri de böyle kayda girdiğim zaman dikey Instagram için kayıt yapıyor. Böyle kayda girdiğim zaman da YouTube için kayıt yapıyor. DJI Nano'nun geniş incelemesini de Asla Durma Teknoloji kanalında izleyebilirsiniz.